Hocam, genç ve donanımlı birisi olarak AB'ye göç etmek halen mantıklı mıdır yoksa gelecek Çin, Singapur, Afrika ve halen Amerika'da mıdır? Avrupa Birliği'nde yetenekli ve hırslı birinin Avrupa Birliği'nde var olan bürokratik yapılar içinde mevcut bir yeri yok ise şayet bir geleceği olduğuna inanmıyorum ben. Gerçekten Batı Avrupa ülkelerinin büyük bir hızla yaşanmaz ve yaşanamaz yerlere dönüştüğü kanısını taşıyorum. Şu anda henüz güvenlik ve ekonomi açısından büyük bir krizle karşı karşıya değiller. Fakat yakın gelecekte bu krizin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.